Bunu. Tamam mı? 10 numarada bakacağım ama yaşayacakları var ya, koskocaman bir akvaryum yapacağım.
Kanka bir şey diyeceğim. Angelfish diye bir şey var. Melek balığı olabilir Türkçesi.
Biliyorum.
Alacağım mı ondan?
Almam ondan.
Niye? Çok güzel hayvan.
Yani Lion mu? Angelfish mi?
Şöyle
Angelfish, Angel.
Angel.
uçuyormuş gibi gözüküyor değil mi suyun içinde Emre?
Adı Angelfish. Böyle alttan üstten tüyleri var.
Aynen
Kanka
Niye aklımda kalmış hatırlamıyorum.
uçuyormuş.
Çok etkilenmiştim ben bundan.
bu deniz değil, bu deniz değil, bu tatlı su değil mi?
Ha öyle mi? Böyle dalgalanıyor gibi görünüyor, anladın mı böyle?
Bu tatlı su kanka. Nehirde, aynen bu nehirde yaşıyormuş bak.
Ben o kadar bilmiyorum işte. Benim betalarım vardı zamanında. Bir onlara baktım. 2-3 betam oldu.
Ha, size göstermedim değil mi lan?
Kemal'in arka plana kurduğunu düşünsene, köpek balıkları yüzüyor böyle yayında arkasında.
Abi ben diyorum ki bende şurada bir yer var aslında, gözükmüyor bak şuradan kamerayla göstereyim. Burada boş bir yer var. Ben diyorum ki bak şurada gitarı koymuşum arada, biraz da şeyli yani. Sığar da oraya, büyük de. Şöyle uzunlamasını yapacağım. Diyorum ki şu ekranı veriyorum ya. Bak şu geliyor böyle. Buna bastığımda oradaki kamera girsin. İnsanlar buradaki hem balıkları görsünler hem mesela besleme zamanı yapalım.
Bu şey değil mi ya?
Ne?
Digiturk 2009.
Aynen. Teletext'ten girerdik, balıkları izlerdik böyle sürekli.
Digiturk'ün ilk versiyonu bu amına koyayım. Yayın giderdi, akvaryum gelirdi çat diye canlı.
Ama güzel fikirmiş bu arada ya.
Evet.
Kemal yapabilirsin. Ama bunlar da çok pahalı işler diye biliyorum ben.
Sen niye bunu attın oğlum Çağlar? Abi pahalı.
Akvaryum çok değil ya Atakan.
Pahalı
Pahalı da çok
Değil mi?
şöyle.
değil.
Yani şöyle işte o balığı hani yine içerisine böyle cins mins bir şeyler arıyorsan yine çok pahalı. Oğlum şuna baksana ne kadar, şunu sabaha kadar izlerim.
Baksana Ropus Gaba diyor 1800 lira diyor mesela. Şu 1800 lira ama hayvanın tipe bak, uzaylı gibi. Ya şu ne gözü neresi kaşı neresi bunun abi?
Sanki dünyadan ne? Bak şunlar mesela bitki.
Onun ayağı mı var lan?
Canlı bitki mesela şunlar.
Onun
Oğlum biz geçen
o bir tane şey var lan Kemal. Bu he onu ne olur ne olur ne olur.
dur açacağım, onu açacağım, hatırladım. Geçen ben göstermiştim. Neydi o?
Güzel o. Akvaryumcu mu o?
Hangi şeyden bakıyordum? Kimin akvaryumuna bak?
Akvaryumcuyu mu arıyorsun?
Discovery'deki belgeseli olan adam mı?
Aynen aynen. Yok abi ya geçen yo o değil, o değil.
Akvaryumcu Fu. F-O.
Ben sana attım ya bir tane böyle bir ağaca takıldık şeye.
Konuşma geçmişimizde yok mudur?
Kanka ben ekran verip aç.
Ben geliyorum.
Aa burada gözüküyor hepsi herhalde ya. Dur şöyle bir şeye takıldık biz seninle. Kitlendik izledik amına koyayım.
Kanka ben açtım dur, benim geçmişimde vardır. Ben açtım, benim ekran paylaşımından izledik dur.
Emin misin benden?
Evet çok eminim.
Doğru, ben sana link attım. Doğru.
Hatta Bubble bilmem ne falan izledik.
Evet evet olabilir.
Dur bakıyorum.
O gece biz neler bakmışız?
Ben sana şey dedim.
Işık lambaları, bilim oyuncakları.
Resif dedim. Resif neydi? Reef. Tamam şimdi bak bulacağım.
Pro içme sanatı.
Bu.
Buldum.
Buldum. <laughs> Aynen.
Buldum. Reef Tank Success with Issues videonun adı.
Şu. Aynen aynen bu.
Yep. Kanka bunu bir bu bir de bunun büyükleri var ya yanda birazdan gelecek.
Oğlum şuna baksana chat.
Onlar kesin koy bak yapacaksan.
Ya şu var ya gerçekten.
Albert Hellman aynen. Kemal'le bir kitlendik. Pro nasıl içilir?
<laughs> Albert Hellman değil mi?
Ağzında böyle ıslatacaksın.
<laughs>
Yuvarlayacak. Bir de abi çok güzel anlatıyor.
Aynen.
Ben izledim. Ben pro hayatımda bir kere içmedim ama izledim yani, anladın mı? Bilgidir.
Şunu şöyle izlediğinizi düşünsenize bak.
Ha bak şu. Şu yandaki bak şu yandaki yeşiller var ya.
Hı hı.
Al tam ekrana bunu. Bak yemin ediyorum hipnotize ya. O yeşil değil, o yeşil değil. Bir tane onun birazdan gelecek.
Şu.
Yakın üstten alıyor böyle.
Şunu diyorsun aynen. Renkleri farklı diyorsa.
Ben ona mesela çok etkilendim. Onu da demiyorum kanka. Bu saçaklı şey gibi olan, süpürge gibi olanları demiyorum. Biraz ilerlet videoyu, girecek.
Kanka şu an şeyi aldı o. He.
Hayır kanka, yakında böyle ileride zoom'a muma alıyor. Gösteriyor tek tek.
Bir de evet.
Biz Tuğkan abiyle konuşmuştuk bunu.
Orada bir tane yeşil bir dalga var.
Çöpçüler var biliyor musun? Camı emcükleyerek geziyor böyle.
Evet evet.
Onların da tipi güzel.
Bu deniz şeylerinde neydi o? İstiridye değil de değişik bir şey koyuyorlar böyle. Şu hani si senor falan diye konuşuyordu ya, Nemo'da mı ne? Ondan koyuyorlardı.
İspanya.
İspanyol mu?
Karides.
Karides miydi? Aynen aynen karides.
Ha şu bak solda görünüyor bak, ucu noktalı.
Aha aynen.
İşte ona ben çok fena yok oldum.
Bu arada bayağı huzur veriyor ya.
Ben diyorum ki bak şöyle izleyebileceksiniz. Şu ekran şu ekran olsun mesela yani. Şu ekran olsun.
Bu bir tane açılıp kapanan amcık benzeri bitki bu videoda mıydı? Beni strese soktu bir tanesi. Hatırlıyor musun?
Aynen aynen, bu niye böyle?
Şu ortadaki bok bak.
En başta.
Şu aynen şu.
Ben alsana onun o salak salak oynadığı yere. Ben gereksiz gerildim. Gecenin 5'inde mi 4'ünde mi ne izliyoruz Kemal'le bunları.
Neredeydi o?
Dedim ki kapat kanka ya. Hayır korona var yok. Bu nasıl?
Tövbe yarabbim ya.
Dünyanın en gereksiz hareketi ya.
Böyle irite ediciymiş gerçekten ya.
Evet abi bir de rengi mengi de sıkıntılı. Fıtı fıtı oynuyor böyle.
Abi bu Reef Akvaryum deyip bakalım bir. Çok güzel de kuruyorlar böyle. Ya şey ama mesela buradaki her şey kim kimle yaşıyor, kim bilmem neyle falan, onlar çok önemli. Hangi bitki hangi hayvan yaşıyor, içine mi giriyor, dışı.
Mesela beğenmeyebiliyor değil mi?
Bildiğin grafiğini çıkartıyorlar ya.
Tabii canım birlikte de yaşa.
Ben bununla yaşamam.
Aynen öyle. Mesela o Nemo'lar, palyaço balıkları neyle yaşıyordu? Neydi onun adı?
Anemon.
Ha, anemon muydu?
Hımm.
Şu tenglerle yakınlar mesela falan böyle. Ona göre komboluyorsun. Ayrı bir.
Abi şu duvara gömme olayı var ya üf.
Kanka bak.
Evet, bu da iyi. Akvaryumlarda full böyle.
Sana bir video attım. Benim bu ara en çok kitlendiğim şeylerden biri bu. Genelde.
Alıyorum. Şu ya baksana, şu çok tatlı. Ha, şunlardan koyuyorlar abi. Temizlik için. Bak şurada. Böyle biraz büyük bu karidesin.
Ha, emcikliye emcikliye geziyor bütün camı.
Ha, pıtı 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 böyle sürekli temizliyor bir şeyleri.
Diğeri de şu. Sırayla gidelim. Bunu da evime yaptıracağım. Kafaya koydum. Eğer varsa tanıdığınız edeniniz lütfen bana ulaştırın. Sıfır şaka. Ciddi söylüyorum bunu.
O neymiş lan Emre öyle?
He, şu bubble wall.
Bu sıfır şaka.
Bunlar çok keyifli ya.
Bu neyden yapılıyor Emre?
Bunlar aşırı keyifli.
Kanka bu ne biliyor musun? Tüp var duvarda.
Ha.
Tüpün içinde altında makine var böyle baloncuk yapan. Bir de ışık koyuyorlar. O baloncuklar giderken ışık vuruyor ya bir taraftan. Böyle renkli, hareketli görünüyor. Çok tatlı. Ben bunu yaptıracağım. Bu evde benim bunun için düşündüğüm bir yer var.
Vay be.
Ama ne kadardır, ne kadara mal olur, ne kadar sürüyor bunun yapımı, bir değişimi, bir bilmem nesi.
TR'de yapan var mı?
Var var, dolu var.
Var ya, bir sürü var
Ha.
Gördüm birkaç tane.
TR'de. Şu ne kanka? Bu attığın ne?
Banyoya yapmış ya adam.
Toy gece suyu.
Kanka bu benim kitlendiğim video grubu. İzliyorduk lan baloncukları. Niye şey yaptın?